Sevgili aday öğrencilerimiz, zorlu bir sınav sürecinden sonra tercih yapma aşamasına gelmiş bulunmaktasınız. Bizler de bu aşamada sizlere yardımcı olmak amacıyla programlarımızı tanıtmak istiyoruz. Ben Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nurdan Aslan. Bölümümüzde Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki programda eğitim verilmektedir. Ben sizlere Türkçe İktisat Programı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, programımız yüz otuz sekiz yıllık köklü bir üniversitenin e, nüvesini oluşturan güçlü fakültenin güçlü bir e, bölümü, güçlü bir programı. E, programımızda on dördü profesör olmak üzere sayıları kırkı aşan e, güçlü bir öğretim üyesi kadrosu yer almakta. Bu nedenle öğrencilerimiz deneyimli hocalardan iktisat öğrenme imkanı bulmaktadır. Bu çerçevede ders programımıza baktığımızda, ders programımızda e, öğrencilerimizin sorgulayan, araştıran, yaratıcı ve yenilikçi bireyler olmalarını sağlayan, e, bunları destekleyen bir e, ders programı e, söz konusu olmakta. E, ders programlarımız esnek nitelikte. E, nasıl esnek dersek eğer, e, güçlü bir iktisat e, kuramı, donanımı sağladıktan sonra e, aynı zamanda istatistik, ekonometri, maliye, e, muhasebe, finans, hukuk gibi disiplinlerde de e, dersler söz konusu olduğu için e, öğrencilerimiz bu alanlarda da altyapılarını e, almaktalar. Bu ne sağlıyor öğrenciye? Mezun olduğunda bu altyapıyı gerektiren alanlarda iş e, bulma imkanı sağlıyor. İş bulma imkanı yelpazesini e, genişletiyor. Ders programlarımızda e, ilk iki yıl e, zorunlu derslerimiz yer alıyor. Bu çerçevede iktisada giriş, mikro iktisat, makro iktisat, e, iktisat sosyolojisi, felsefesi gibi derslerimiz yer alıyor. Üçüncü sınıftan itibaren e, artık mesleki alanlarda uzmanlaşmaya yönelik dersler söz konusu. Biraz daha kuramsal bilgilerin uygulamaya dönüştürülmesi söz konusu. Kuram ve uygulamanın iç içe olduğu bir ders programı sunuyoruz sizlere. Ee, Üçüncü sınıftan itibaren e, iktisat politikası, uluslararası iktisat, dördüncü sınıfta kalkınma iktisadı, büyüme iktisadı gibi derslerimiz var. Davranışsal iktisat, para teorisi gibi öğrencilerimizin e, oldukça ilgisini çeken, onları mesleki kariyerlerinde ileri düzeylere taşıyacak, e, yeterlik kazandıran e, Kuramsal ve uygulamaya dönük derslerimiz bulunuyor. Yine üçüncü sınıftan itibaren, diğer bir deyişle beşinci yarı yıldan sekizinci yarı yılın sonuna kadar yoğun bir seçmeli ders havuzumuz var. Çok sayıda seçmeli derslerden öğrenciler ilgi alanlarına uyanları seçebilmekte ve böylece uzmanlaşabilmekte. Finans alanında olabiliyor. Bu uzmanlaşma e, mali alanında olabiliyor, ekonometri alanında e, olabiliyor. E, dolayısıyla öğrenciler e, seçmeli derslerle daha esnek, ilgi alanlarına daha yakın e, derslerle e, daha başarılı sonuçlar elde ediyorlar. Yine sevgili gençler, programımızda çift anadal ve yan dal e, imkanları mevcut. E, başarılı öğrencilerin çift anadal e, yaparak iki diploma ile mezun olma e, fırsatları bulunuyor. Tabii ki güçlü, köklü bir üniversiteden iki diploma ile mezun olmak önemli bir avantaj sağlıyor sizlere. Tabii yurt dışı deneyimi e, kazanmak isteyen öğrencilerimiz için Erasmus programımız var. Erasmus programı ile e, öğrencilerimiz ikinci sınıftan itibaren bir ya da iki yarı yıl e, Avrupa'da eğitim görebilmekte. Böylece farklı üniversitelerin e, eğitimlerini deneyimlerken aynı zamanda kültürel birikimler kazanabilmekte. Tabii Erasmus programında önemli olan öğrencilerin gittikleri ülkeler ve üniversiteler. Bu çerçevede baktığımızda programımızda e, Avrupa'nın önde gelen ülkeleri ve üniversiteleri ile anlaşmalarımız olduğunu bilmenizi isterim. E, Almanya, Fransa, Danimarka, İtalya, İspanya bu ülkeler arasında e, yer almakta. Dolayısıyla e, bir yandan çift anadal, bir yandan Erasmus ile öğrencilerimiz oldukça donanımlı bir şekilde e, programdan mezun olabilmekteler. Tabii e, sevgili gençler, biraz daha geniş düşünmeniz gerekiyor. E, mezun olduktan sonraki e, imkanları da dikkate almanız gerekiyor. Özellikle lisansüstü eğitimi çok önemli bu aşamada. Lisansüstü e, açısından programımız oldukça zengin. E, ilk e, yüksek lisans olarak düşündüğümüzde altısı tezli, altısı tezsiz olmak üzere on iki yüksek lisans programımız var. Ve bu programlar e, mezun öğrencilerimizi kariyer anlamında ileri düzeylere taşıyan e, çok sayıda öğrencinin talep ettiği programlar. Finansal iktisat, e, uluslararası ticaret ve para yönetimi, inovasyon ve girişimcilik, ekonomi hukuku bu yüksek lisans programlarımızdan birkaçı.
Tabii ki yüksek lisanstan sonra biraz daha geniş düşünürsek doktora, e, yine aynı çerçevede baktığımızda e, iktisat disiplini altında programımızda Türkçe İktisat Programı kapsamında dört farklı doktora programımız bulunuyor. Bütün bunlar e, mezun öğrencilerimizin seçeneklerini arttırıyor, e, yüksek lisans ve doktora yapma şanslarını arttırıyor. E, tabii böylece arkadaşlar öğrencilerimiz e, e, eğitimlerini alırken bir yandan Türkiye ve dünya ekonomisindeki sorunları e, değerlendirebilme, analiz edebilme, gözlemleyebilme e, becerisi kazanırken bir yandan da mezuniyet sonrası kariyerlerine e, katkı sağlamış oluyorlar. Hem iş hayatı, yoğun rekabetçi iş piyasasına hazırlanıyorlar. Bir yandan da isteyenler e, akademik e, faaliyetlerini sürdürmek amacıyla yüksek lisans ve doktoraya devam ederek yüksek öğretim kurumlarında görev alabiliyorlar. E, sevgili gençler, tabii ki e, bir programa karar vermek açısından e, en önemli tercihi belirleyen faktör de e, iş imkanı, mezuniyet sonrası iş imkanları. E, İktisat programı çok geniş yelpazede iş imkanları sunan bir program. E, bankalar, kamu ve özel bankalarda, e, bakanlıklarda, e, kamu kurum ve kuruluşlarında ve özel sektörde yoğun bir e, iş imkanı var. E, Türkçe İktisat Programı mezun öğrencilerimiz açısından. Bunu mezunlarımızdan yaptığımız deneyimlerle söyleyebiliyoruz rahatlıkla. E, zaten yüz otuz sekiz yıllık köklü bir e, üniversite ve bu üniversitenin nüvesini oluşturan bir program e, olarak hangi kurum, kuruma, hangi özel sektör firmasına e, gitseniz ya da dünyanın hangi ülkesine e, gitseniz bir Marmaralı ile, bir Marmara mezunu ile karşılaşma olasılığınız çok yüksek. E, dolayısıyla e, mezuniyet sonrası kariyer imkanlarını buradan da e, gözlemlememiz e, çok e, aşikar. E, ders yelpazemizin çok geniş olması, örneğin güçlü bir muhasebe dersinin alınmasından dolayı mezunlarımız mali müşavir olabilmekteler. Güçlü maliye derslerinin olmasından dolayı mezunlarımız Maliye Bakanlığı'nda gelir uzmanlığı, vergi denetmenliği sınavlarında başarılı olabilmekteler. Yine Sayıştay denetçiliği, müfettişlikler, tüm bakanlıkların müfettişlikleri, tüm kurumların müfettişlikleri öğrencilerimize açık. E, ayrıca yine denetim firmaları, denetim firmalarında da e, öğrencilerimiz e, çalışabilmekteler.
E, yüksek lisanslı arkadaşlar, e, yüksek lisanslarını iktisadı bitirdikten sonra iktisat alanında yapmak istemeyen öğrencilerimiz olabilir. Onlar için de yine işletme, siyaset bilimi, e, işletmenin alt dalı olan muhasebe, pazarlama, denetim gibi alanlarda da yüksek lisansların kapıları açık ve bu programlar öğrencilerimizi e, rahatlıkla kabul etmekteler. Dolayısıyla örneğin bir denetim programında yüksek lisans yapması ile öğrencinin denetim alanında denetçi olması e, iş kariyeri açısından oldukça avantaj sağlamakta. E, gördüğünüz gibi e, sevgili gençler, iktisat e, ders olarak, disiplin olarak, disiplin olarak daha doğrusu ama özellikle Marmara İktisat, Marmara Türkçe İktisat Programı olarak sizlere mezuniyet sonrası çok önemli avantajlar sağlamakta. Yine eğitim döneminde e, sosyal faaliyetlere katılmak isteyen, tabii ki sosyal faaliyetlerinde e, aktif olarak e, yer almak isteyen öğrencilerimiz açısından da öğrenci kulüplerimiz çok sayıda mevcut. Gerek e, üniversite, gerek fakülte bünyesinde, gerekse de program bazında e, aktif olarak faaliyetlerini sürdüren e, öğrenci kulüplerimiz e, mevcut. Yine e, programımızın Göztepe yerleşkesinde eğitimini sürdürdüğünü e, belirtmeliyiz. Göztepe yerleşkesinde eğitim e, alırken bir yandan da e, üniversitemizin sunduğu konforlu yurtlarda konaklama imkanı bulabilmekte öğrencilerimiz. Evet sevgili gençler, e, bu e, tercih sürecinde e, sizlere yardımcı olmak amacıyla Marmara Türkçe İktisat Programı'nı tanıtmak istedim. Hepinizi programımıza bekliyoruz. Bu yıl kontenjanımız yüz kırk kişi. Ee, geçen seneki taban puanımız üç yüz yirmi yedi nokta elli dört. Programımızda e, kendinize yeni ufuklar açacağınızı, hoca-öğrenci ilişkisi ile çok rahat bir öğrencilik dönemi e, yaşayacağınızı sizlere söyleyebiliriz. Bizler fakültemize ve programımıza ilk geldiğiniz günden itibaren mezuniyet sonrasına kadar hep yanınızda olacağız. Bunu bilmenizi isterim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Tercihlerinizin hayırlı olmasını diliyorum. Hoşça kalın sevgili gençler.